Bugün sizlerle beraber kendi oyunumu göstereceğim. Şuradan benim karakterim değil bu. CR yaptım. Yani <laughs> gördüğünüz gibi şuradan da oyunun yapımcısı olduğumu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oyunun yapımcısıyım. Ah, öldük. Hemen CR yapalım. Oyuna giderseniz bunu görmeyin, bunu görmeyin. Oyuna girerseniz sizde şey yok. Bu arada onun adı ne ya? Dün YouTube'dan canlı yayın açtım sanırım. Çünkü ilk gösterim şeymiş. YouTube'dan canlı yayın <laughs> açmakmış. Daha şimdi öğrendim. O da YouTube'dan canlı yayın açmakmış. Şaka gibi hiç kimse gelmedi. <laughs> Baktım kaç kişi olduğuna, 0 kişi. Vitesi bu kadar baktım 0 kişi. Neyse neyse, onları boş verelim. Şimdi ben bir flea basayım kendim. Oyuna girerseniz sizde adminlik yok. Oyunun linkini veremem çünkü oyunun linki ne, adı ne bilmiyorum da veririm aslında, evet. Oyunun linkini veririm açıklamada. Oradan oyunuma girip, bu arada başka oyunlarım da var. Dün yaptım bayağı bir ben oyun. Şeyden bakabilirsiniz. Profilimden. Ben bu oyunu güncelleyeceğim tabi. Daha bombox falan koymadım. Koyacağım ama. Daha da var. Hepsini göstermeme gerek yok. Bir tanesini göstereyim. Bir tanesini dedim. En sevdiğim oyunum bu oldu. Hem Lena ile oynamak için de en sevdiğim oyun bu oldu. Hani bitirir, siz de bitirirsiniz derken ben bitiremedim. Görmem. Kaan only. Kaan direkt only. Güzel bir karakter. Bence şey, onun adı ne?
Ben ne kullanıyordum eskiden? Nahbey. Nahbey'den iyi bence. Bence de. Bir de şu var bildiğim. Erkekler bunu herkes biliyor. Siz de biliyorsunuzdur bunu. Bu. Oha Yagiz. Oha Yagiz deyince de bu. Bu var danslarında. Bir de en sevdiğim bu var. En sevdiğim dans bu. Neyse ben tekrar Kanoli yapayım. Gelme Kanoli. Oyunu sizlere anlatayım. Buradan ilk önce şeyi yapıyorsunuz. Tabii ben yapmayacağım. İlk önce şeyi yapıyorsunuz. Bunu. Aslında ilk önce bunu bitiriyorsunuz ilk önce. Burayı bitiriyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Kolay parkuru bitiriyorsunuz. Ondan sonra orta düzey parkur. Ah öldüm be. Carme Kanoli de. Speed basayım ben bir kendime. Speed M 50. Sizde adminlik yok. Yani HD'lik yok sizde. İsterseniz bakarım nasıl veriliyor diye. Bakın. Orta düzey parkuru bitiriyorsunuz ondan sonra. Ondan sonra en zor, hiç kimsenin bitiremediği parkuru bitiriyorsunuz. Ben bitiremedim. Lena da bitiremedi. Bakalım. Lena Takrofeli de bitiriyor. Ben Togeroff'unu bitiriyorum. Ben Togeroff'unu bayağı bir bitirdim ha. Bunu bilin. Neyse bir bitirmeyi deneyeyim speed'imi. Neyse. Deneyeceğim. Neyse. Burada bir tane otelimiz var. İçinde böyle eşya yok tabi. Daha koymadık. Ondan sonra üst katta şöyle bir kafe var. Böyle. Aslında bunlar odalarınız sizin. Oda şeylerini koyacağım. İsterseniz farklı şeyler de koyabilirim. Ondan sonra burada bir kurallar. Kuralları size hemen okuyayım. Aşırıya kaçan küfür yasaktır. Radyodan küfürlü müzik veya pas Melinda girdi. Onu boş verin. Bas açmak yasaktır. Reklam ve spam atmak yasaktır. Ondan sonra modlar için kurallar. Jail, Freeze, Bidding komutları yasaktır. Abuse yapan komut aman mod olmayan free flee ve eşya vermek yasaktır. Ben verebilirim ama siz bunları veremezsiniz. Ben bu arada Melinda'yı ben bir şey yapayım. İlk kere girmiş bu arada. Şey yapayım ben bir Melinda'ya. Car 1 2 3 0 biriniz. Flee ve eşya vermek yasaktır. Ama ben verebilirim. Size admin yaparsam siz veremezsiniz. Mesela böyle geleceksiniz ki geleceksiniz böyle mesela Skort mesela 1 2 3 Skort 1 2 3 yazacaksınız. Şimdi ona Skort gidecek. Evet. Evet, dediğim gibi Skort aldı. Ben bir kendime FF basayım. Yoksa yani beni öldür. FF. Devamım. Bu arada neyse okumaya devam. Yasaktır. Abuse yapan komutlar Scott, Culane, Jum, Confuse, Glitch, Flink, Explode, Flink nasıl okunuyor bilmiyorum. Link, Ski, Give, Kill, Frem ve kullanmak kesinlikle yasaktır. Ben kullanabilirim. Ama buradaki yasaktır denilenleri siz kullanamazsınız. Ben oyunun yapımcısı olduğu için kullanabilirim. Al komutu yasak. Örneğin TP al. M komutu yasak. Komutunda sadece kendinizi küçültebilirsiniz. 7. Disco komutu yasak. 8. Link, müzik, vote, al komutu yasak. Ben kullanabilirim ama siz kullanamazsınız. Bu arada mesela ben azıcık uzaklaşayım. Böyle uzaklaşayım. Uzaklaşayım, uzaklaşayım, uzaklaşayım. Şöyle mesela şöyle basmak yasaktır diyor. Ben basabilirim ama siz de basamazsınız. TP 1 2 3 yazdım. Da yakınlaştı bana, dur.
Mesela buradan çıkılmıyor mu tam? Azıcık daha uzaklaşalım oradan. Uzaklaş, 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 uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş. Tamam. Şimdi böyle TP123 yazdım mesela Melinda'nın adını. Böyle olmuyor muydu lan? TP al. Ha TP M. TP M. Uzaklaşalım. Çok uzaklaştık, aynen çok uzaklaştık. TPM 123. Dur, yanlış yazdım. TPM 123. TP attım, gördüğünüz gibi ışınlandım. O zaman jail yapalım ya da pop yapalım. Pop 1 2 3. Arada sizi girerim, trollerim bu arada. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi oyunum böyle. Tanışma oyunu. Başka oyunlarım da var. Ben bu oyunu Lena ile oynamak için yaptım. Çünkü uzun zamandır bu oyunlardan birini arıyorduk. Ve ben de yapayım dedim. Kılıç çekme ya. Bak ben bir FF al yapayım da. Sen de FF ol. Siz yapamazsınız bu arada al falan. Adminlik verirsem. Yasaktır, kuralları okuyun. Kuralları falan okuyun. Kalkan var, kalkan. Ben de sana vuramam. Fire al yapayım. Fire al. Fire al. Fire deyince de işte yanıyorsun. Baksanıza çok kaliteli olmadı mı? Çok hızlıyım ya, yanıyorum. Nasıl fikir? <laughs> Dur bunu bitireyim. Ya da bitirmeyeyim. Ben neden oyuna daldım ya? <laughs> Neyse videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kesinlikle. Bu arada 100 abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Bu da işte 100 abone videosuydu. <sighs> Yani 100 abone olduğumuz için ben de bayağı bir oyun yaptım sizin için.
Oh. Girer misiniz oyuna? Melinda, selam. Bu arada Discord sunucumuz kapandı. Bunu da söyleyeyim. O yüzden Discord koymuyorum açıklamalara. Dediğim gibi Discord kapandı. Neyse neyse neyse. Bunu yapamaz. İmkansız. Aynen. Bir daha ben onu ben bir videodan kick al yapayım da. Bir şey oyundan atmam gerekti. Çünkü videonun sonunu yapmam gerek. Aynen, yine kick al yap. Gidiyor çünkü. Kick al. Dur. Mesela tekrar <laughs> girmez inşallah, videonun sonunu yapacağım çünkü. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.